Evet, diğer sorumuza geçelim. Volkan kendi tasarladığı düzgün beşgen ve düzgün altıgen şeklindeki oyuncaklarını şekilde gösterildiği kenarlar üzerinde hareket ettirerek doğrusal yolu başladığı köşe üzerinde tamamlıyor. Volkan şekil 1'deki oyuncağın kenarından şekil 2'deki oyuncağın kenarına oranı 3/2 olmak üzere kenarları santimetre cinsinden tam sayı olacak şekilde tasarladığına göre doğrusal yolun uzunluğu aşağıdaki hangisi olamaz demiş arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman birinci şekil ve ikinci şekil diyelim. Oranları 3/2'ymiş. Bu nedir arkadaşlar? Beşgendir. Burası nedir? Altıgendir. O zaman ne yapmam lazım? 3 çarpı 5 15. Diğerine 2 çarpı 6 12'nin katları şeklinde olması lazım arkadaşlar. O zaman her ikisi de aynı yolu tamamladığına göre ne yapmam lazım? 12 ile 15'in katı olması lazım bu yolun uzunluğunu. 12 ile 15'in ekokunu almam lazım arkadaşlar. 2'ye böldüm 6. Burası ne yapar? 15 yapar. 2'ye böldüm 3. Burası 15 yapar. Evet. Burası da 1 oldu. Çarptığım zaman ne yapar arkadaşlar? Bu 60 yapar. O zaman ne yapmam lazım? 60'ın katı olan değerler doğrusal yolun uzunluğunu verir bana. Baktığım zaman 60'ın katı mı? Evet. Burası 60'ın katı mı? Hayır. Burası 60'ın katı mı? Evet. Burası 60'ın katı mı? Evet. Dolayısıyla cevabımız Bursa olur arkadaşlar. Şıklarda cevap anahtarında bir hata var. Bilginiz olsun. Evet. Diğer soruya geçelim.